Eşimizin sadece hakkı bu değil. Bizdeki olan en büyük hakkı dini eğitimdir. Eğer sen kendini sohbetlere götürerekten, hocaların dersine giderekten yetiştiriyor da hanımını ihmal ediyorsan vallahi hakkını ihmal ediyorsun demektir. Hanımının sendeki en büyük hakkı dini sorumluluğundur. Sen eğer o kadını İslami anlamda yetiştirmiyorsan, tevhidi ona öğretmiyorsan, ibadetlerin nasıl yapılacağını öğretmiyorsan, çocuk nasıl yetiştirilir öğretmiyorsan en büyük günahkar sensin. Kadının suçu nispidir. Seninki daha büyük günah. Allah öncelikle bunu sana yüklemiştir. Sorumlu ev reisi sensin. En büyük hakkı dini eğitim. Bunun haricinde eşinin güzel giyinme hakkı var, yeme hakkı var, gezme hakkı var. Kadını eve kapatamazsın. Arada akrabalarına götüreceksin. Canı sıkıldıysa arada açık havaya götüreceksin. İnsan kardeşim bu, hayvan değil ki hapsedesin. Tamam, biz aşırısını istemiyoruz. Yani her hafta pikniğe götürme. Ama kardeşim bir iki ayda bir de kadını götür bir dışarıyı gezsin. Yani evde aylarca hapis kalıyorlar. Böyle de değil.